Ha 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 al. Gözüm kararıyor. Neredeyim ben?
Hey ha ha ha.
Vaça. Hemen gitmeliyiz buradan, gel benimle. Tamam.
Ha ha ha, beni tanımazlar.
Heye tanınmadım. Nerede kaldı Gıpta? Gıpta nerede kaldı? Geliyor. Ne oldu sana? Uzun hikaye. Biz Atay'ı kurtarmak ile ilgili plan kurduk sen yokken. Plan ne? Anlatır. Tamam. Bırak. Asla. Aa. Teşekkürler. Rica ederim. Daha bitmedi. Bunun tadına bak.